Tut elini. Farklı sen, farklı kader yazar. Yalnız değilsin. Lara Tuksal. Bu akşam özenle seçtiğim sarı, pembe ve beyaz papatyalarımı yerleştirdiğim masamın başına yavaşça oturdum. Masa üzerinde duran çiçekleri oldum olası çok severim. Bana sıradan bir günün içindeki güzellikleri hatırlatır ve bu akşam olduğu gibi her zaman huzur verirler. Zaman zaman da sıradanlığın güzelliğini fark ederim onlara bakınca. Akşam sekiz civarı biraz önce yemeğimi yedim. Kendime güzel bir salata yaptım. Mısır, havuç, kırmızı biber, ne bulduysam koydum içine. Şimdi sıra çay faslında. Yemekten sonra içilen çaya bayılırım. Hele bir de şöyle büyük bir kupada olursa saatlerce onunla ellerimi ısıtır, yavaş yavaş yudumlarım. Şimdi çayımı da alıp bilgisayarın başına oturdum. Ama mum yakmazsam olmaz tabii ki. Akşam saatlerinde loş ışıkta yakılan mumlar her zaman keyfime keyif katar. Romantik bir insan olmasam da mum ışığı ruhuma huzur verir. Bu arada balkon kapısını da araladım. Eylül'ün o tatlı esintisi içeriye girip bedenimi sarmaya başladı. İşte böyle bir ortamda bu kitabı yazmaya başladım. Biraz heyecanlı, biraz da aceleciyim. Paylaşmak istediğim öyle çok şey var ki, son dört yılda yaşadıklarımın bende saklı kalmaması ve ruhuma gelen şifanın sizin kalplerinize de yayılması niyetiyle ortaya çıktı bu kitap. Benimki farklı bir deneyim. Hayatta başkasının başına gelmiş midir bilmiyorum. Aslında hepimizin yaşadıkları birbirinden çok farklı. Ama duygularımız benzer. Hepimiz çaresizliğimize ilaç, yalnızlığımıza yoldaş arıyoruz. Birinin bizi anlamasını, yalnız olmadığımızı bilmek istiyoruz. İçten içe biri sesimi duyar, yanan kalbime su serperse öyle iyi gelecek ki diyoruz. Bir Ekim sabahı değişti her şey. Zihnimin gürültüsü, kalbimin sızısı, bedenimin acısı bir anda şekil değiştirdi. Bizi dönüşmek zorunda bırakan çaresizliğimizdir. Mutluyken pek çok şeyin pek çok şeyin farkında olmaz, sadece hissettiklerimizden memnuniyet duyarız. Ancak bu his nedense hep geçer gider. Geriye hüzün ve o mutlu zamana dönme isteği kalır. Mutlulukta arayış için alan yokken acı insanı olgunlaştırır. Bu yüzden tüm büyük ağrılarımız en derinlerimizde, en derinlerimize giden yoldur. Hayattaki en büyük çıkmazların sonunda her zaman gerçek kendimize çıkarız. Bu gerçekliğe ulaştığımızdaysa içimizi öyle büyük bir huzur ve mutluluk kaplar ki bunu kimse elimizden alamaz. Huzur sadece belli durumların sonucu olmaktan çıkar ve tüm bedenimizi sarar. Çok derindedir, dışarıda kasırga varken bile içeride kökleri sağlam durur. Huzur özümüze dönmenin bereketidir.
Boston'da yaz yavaş yavaş sona eriyordu. Ağaçların rengarenk yaprakları yakında sararmaya başlayacaklarını hatırlatmaya başlamıştı bile. Hava hala sıcak olmasına rağmen kışın yaklaştığını anlatan tatlı bir rüzgar yüzüme vuruyordu. İnsanlar aileleri ve sevdikleriyle birlikte Boston Common Parkı'nda keyifli bir cumartesi geçiriyordu. Arkadaş grupları çimenlere oturmuş, kahkahalarla sohbet ediyor, sevgililer pazar kahvaltısından sonra yürüyüş yaparak güneşin tadını çıkarıyor, çocuklar parkın ortasındaki gölde ördekleri besliyordu. Gözlerimi parktan alarak yürüdüğüm yola doğru çevirdim. Nasıl da kalabalıktı. Yılın bu zamanı Boston'da tatlı bir telaş olurdu. Ne de olsa öğrenci şehri. Eylül ayı geldi mi okullar açılır ve tüm öğrenciler şehre akın ederdi. Ben de onlardan biriydim. Boston'da kendimizi çok da Amerika'da gibi hissetmezsiniz. Dünyanın her tarafından öğrenciler vardır. Her milletten arkadaş edinebilirsiniz. Yaz tatilimi İstanbul'da geçirip Boston'a döneli henüz, bir, henüz birkaç gün olmuştu. Genel olarak hayatımdan memnun olsam da biraz önce anlattığım çimenlerin, kahkahaların, güneşin büyüleyici güzelliğinin farkında bile değildim. Diğer öğrenciler gibi ben de kendi telaşıma düşmüş, koşuşturuyordum. Mezun olmama sadece dört ay kalmıştı. Yorucu ve çok da yıpratıcı olan hırsım nedeniyle her sene ek ders alarak okulu erken bitirmeye karar vermiştim. Bir an önce mezun olmam ve çok iyi bir iş bulmam lazımdı. Para kazanmam çok önemliydi. İleride kimseye bağlı yaşamamak için her şeyi yapmalıydım. Ayaklarımın üzerinde durmam şarttı. Hem de hemen. Okurken bir yandan da çalışıyordum ama sürekli şikayet de ediyordum. Okulun ofisinde bir sekreterlik işi bulmuştum. Telefonlara bakıyor, getir götür yapıyordum. Yaşamım böyle devam ederken akşam kutlama yapacağımız bir arkadaşıma doğum günü hediyesi, hediyesi almak ve sonra işe gitmek üzere evden çıkmıştım. Hayatımda her şeyin ne kadar mükemmel olduğunu anlamam için o geceyi beklemem gerektiğinden haberim yoktu. Söylenip duruyordum. Sokakta özgürce yürümenin, işe gidebilmenin nimetinin farkında değildim. Hayatımın alt üst olmasına saatler kalmıştı. Dışarıdan bakanlara göre çok güzel, imrenilecek bir hayatım vardı. Yurt dışında üniversite okuyordum. Kendi evim, arkadaşlarım, sevgilim, uzakta da olsa beni seven bir ailem vardı. Sağlığım yerinde, param cebimdeydi. Peki neden bu kadar huzursuz hissediyor, her sabah stresli kalkıyor ve içimdeki korkuyu bir türlü dindiremiyordum? Neden sürekli hayatla mücadele halindeydim? İnsan birçok şeye sahip olabilir ancak bunu göremiyorsa hiçbir anlamı yoktur. Para, aşk, iş, ruhta huzur olmadıktan sonra anlamını yitirir. Eğer içimizde sevgi, şefkat yoksa, kendimizi bedenimizde evde gibi hissetmiyorsak ve hayata güven duymayı bilmiyorsak, zihnimizin karanlıklarında hapsolmuşuzdur. İşin kötü yanıysa hapsolduğumuzun farkında bile değilizdir.
O akşam doğum gününü kutlamak için Boston'daki Türkler arkadaşımın evinde toplandık. Türk, Türk gece, geceleri düzenlemek en sevdiğimdi. Türk marketinden alışveriş yapar, Türkçe şarkılar söyler, din, dinler söylerdik. Espriler, şakalar yapar, bol bol gülerdik. Evimize olan hasretimiz biraz olsun azalır, birbirimizin yanında güvende hissederdik. O gece doyasıya eğlendikten sonra uzun süre boyunca bir daha gülemeyeceğimi bilmeden arkadaşımın evinden evime doğru yola koyuldum. Cebimden anahtarımı çıkardım ve usulca sıcacık evime girdim. Salondaki bej rengi koltuğumun yanındaki loş ışık, loş ışık her zamanki gibi açık duruyordu. Her zaman o ışığı açık bırakır, direkt karanlıktaki yalnızlığa girmek yerine gelince küçük bir aydınlık isterdim. Sevmezdim ben yalnızlığı. İçimi hüzün kaplar, derinlerden gelen bir korku kendini gösterirdi. Hiçbir şey olmayacağını biliyordum ama yine de korkardım. Neden yalnızlıktan korkardım? Kalın, yumuşacık pijamalarımı üzerime geçirip yatağıma gittim. Işığım hala açıktı. Sanki böyle daha az yalnızdım. O gece gözlerimi hayatımın en büyük kabusuna uyanacağımı bilmeden kapattım. Bilseydim kapatmaz, güzel hayatımdan gözlerimi alamazdım. İşte eski hayatımın son günü böyleydi. Sabah gözlerimi bambaşka bir dünyaya açtım. Yeniden uyuyabilmek için ne kadar çabalasam da olmadı. İnanmak istemesem de yaşadığım şey gerçekti. Geri dönüşü yoktu. Saat beş civarında acı içinde ağlayarak uyandım. Yorganın altında biri ayağımı çekiçle vurmadan, durmadan vuruyor gibiydi. Ne olduğunu görmek için baktığımda yatarken normal olan ayağımın neredeyse üç kat şişmiş ve kıpkırmızı olduğunu gördüm. Hemen hastaneye gitmek için kalkmaya çabaladım ama bırakın üzerine basmayı, ayağımı yere değdirdiğim an çığlık atacak kadar canım yanıyordu. Hayatımda fiziksel olarak canımın bu kadar yandığı başka bir an yoktu. Şu acı dinse de bir nefes alabilsem diye sürekli dua ediyordum. Sırayla arkadaşlarımı aradım ama o saatte herkes uyuyordu. Kimse cevap vermedi. Acı içinde kıvrandıktan sonra iki saat tek başıma bir şeyler yapmam gerektiğine karar verdim. Durup bekleyemezdim. Gözyaşlarımı sildim, cesaretimi topladım ve tek ayağımın üzerine yüklenerek yataktan kalktım. Duvardan destek aldım. Duvardan destek alarak seke seke kapıya kadar gitmeyi başarabildim. Evimin küçük bir stüdyo dairesi olduğuna bu kadar mutlu olacağım hiç aklıma gelmezdi. Sağ ayağım havada, üstümde pijamalarla yola koyuldum. Göreceğim onlarca doktorun ilkiyle tanışacağımı bilmeden evime iki dakika yürüme mesafesinde olan hastaneye doğru yola çıktım.
Sonrasında yazar doktora gidiyor. Doktorlar doğru teşhisi koyamıyor. Önce gut hastalığı diyor ve sonra tam teşhisi koyana kadar uzun süre tedavi görmek zorunda kalıyor. Ve aradan uzun bir zaman geçince şöyle devam ediyor. Doktorum son gidişimde benim için tam bir kaossun. Bunun neden olduğunu anlayamıyorum dedi. Biliyor musun? İçimden ağlamak gelmedi. Tam tersi, göz göze gelip durumun trajikomikliğine birlikte güldük. Sonrasında ayağımda ortopedik, ortopedik tedavi ayakkabılarım ve yüzümde ise bir gülümsemeyle muayenehaneyi son kez terk ettim. Oradan çıkarken bir daha gelmeyeceğimi biliyordum. Sakat ayağım yavaş yavaş ilerlemesi gerekirken olmam gereken yere beni en hızlı biçimde taşımış ve artık değişim zamanı gelmişti. O kadar başka bir yerdeydim ki. Ayağımı iyileştirmeye çalışmayı bırakmış, bir bebeğe bakar gibi sabır ve şefkatle ona bakmaya başlamıştım. Acıyı öğretici bir dost gibi içeri davet etmeyi, onun içinde huzur bulmayı ve yürümek için önce emeklemem gerektiğini öğrenmiştim. Bedenimin beni koruduğunuysa çoktan anlamıştım. Mevlana'nın ayağın kırıldı diye üzülme, Allah senden aldığı ayak yerine belki sana kanat verecek sözünü artık çok iyi anlıyordum. Uzun süre bana yardımcı olan değneklerin ardından bir yıl boyunca kullandığım bastondan da kurtulmuştum. Bütün bu süreç boyunca zaman geçtikçe hiçbir zaman sağlıksız olmadığımı ve yaşamımın bu döneminde benim için sağlığın sakat bir ayak anlamına geldiğini anlamıştım. Başkalarıyla aynı olmadığım, sağlık, sağlıksızım demek değildi. Kendi gerçeğim vardı ve yolumda ilerliyordum. Hasta olmak sağlıksız olmaya eşit değildi. Hastalanan beden de aslında bir mucizeydi. Bunu kötü diye etiketleyen bizdik. Peki ayağımı nasıl iyileştirdim? Yaşadığım bu üzüntü dolu süreci sonradan nasıl sevdim? Şems-i Tebrizi'nin de dediği gibi alt üst olmuş hayatımın altının üstünden daha güzel olduğunu nasıl keşfettim? Gerçek sevgiyi ancak cesaret gösterenler deneyimler. Cesaret korkusuz olmak değil, korkuyla beraber hareket etmeye gönüllü olmaktır. Mutluluğu yanlış yerde arayanlar yalnızlaştıklarını düşünür. Oysa kimse yalnız değildir. Bir elinle diğerini tutarak kendine destek olabilir, mutluluğunu beklemek yerine var edersin. Duygular hapis değil, özgürlüğe açılan kıymetli bir kapıdır. Bu kitap, korkularına rağmen adım atmaya cesareti olanların beynini, kalbini ve bedenini dönüştürecek olan dokuz haftalık bir program içeriyor. Süreç boyunca yaşamını yeniden yapıla, yaratabilir, kendini dönüştürerek hayallerine yol açabilirsin. Geleceğin sadece şu andaki ellerinde. Hadi şimdi cesur ol ve tut elini.